Değerli hocam merhabalar, hoş geldiniz yayınıma.
Hoş bulduk. Nasılsınız Can Bey?
Çok teşekkürler. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Haber Masası kuşağında e, ben kişisel olarak da çok merak ediyorum. Okuyunca tedirgin de oldum. Anlaşılan vatandaşlarımız da tedirgin olmuşlar. Ama arka planından ne çıkar? Yayınımıza katıldığınız için tekrar teşekkür ederek başlayayım efendim. Şimdi aşıdan kaçan korona mutasyonu. Böyle bir mutasyon var mıdır? Bu mutasyon mevcut koronavirüslere göre e, daha mı ölümcüldür? En önemli soru, başta sorayım, hiç sona bırakmayayım hocam. Bu aşıdan kaçabilen bir e, mutasyon mudur?
Ee, şu anda aşıdan kaçabilen bir mutasyon virüsün kendisinde yok. Ee, ama biraz önceki e, çalışmayı biraz e, detaylı anlatmak lazım. E, bu aslında laboratuvar düzeyinde yapılan bir çalışma. E, neden yapıldı? Önce onu e, soralım. E, bu virüsün biliyorsunuz yüzeyinde başak proteini var. Bir anahtar gibi, arkada da mavi kısımları görüyorsunuz. E, bu anahtarın e, bir kilide girmesi lazım. Hücrenin yüzeyinde A C iki dediğimiz bir reseptör var. Oraya bağlanması lazım. Şu anda çok iyi bağlanıyor ve kilidi açıyor, hücrenin içine giriyor. E, fakat e, bu anahtarın o anahtar kısmında e, farklılıklar oluşabilir ve o kilide hala bağlanabilir. Bu antikorlar da akıllı füzelerde tam o anahtarın e, o can alıcı kısımlarına bağlanarak e, kilide bağlanmasını önlüyorlar ve bu, bu sayede de virüsü e, yok edebiliyorsunuz. Eğer virüs o e, baş kısmında e, ufak bir değişiklik yapmayı başarabilirse ve hala hücrenin kilidine bağlanabilirse o zaman e, bu antikorlardan, bu akıllı füzelerden kaçmış oluyor. Çünkü e, bu antikorlar orayı tanıyamay- tanıyamayacak duruma geliyorlar. Şu ana kadar e, virüsün kendisinde, yani dünyada tespit edilen böyle bir mutasyon yok. E, bu iyi bir haber. E, fakat bilim insanları e, şunu sordular. E, biraz önce bahsettiğiniz çalışmada da tanıdığım e, kişiler, e, acaba böyle bir olasılık var mı? E, olursa nasıl olur şeklinde o e, virüsün başak kısmının e, bütün e, olasılıklarını laboratuvarda sentezliyorlar. Yani acaba şöyle bir mutasyon olursa bu antikora bağlanır mı? Böyle mutasyon olursa şu antikora bağlanır mı? Virüs hala kilidine e, ile ilişki kurabilir mi diye bir çalışma yapıyorlar. Ve tüm bu mutasyonları analiz ettikten sonra e, birkaç tane mutasyonun e, e, birçok antikordan kaçabileceğini tespit ediyorlar.
Hı hı.
E, bu tabii ki e, bir olasılık, potansiyel bir olasılık e, ve aşılar yapılmaya başladıktan sonra da oluşabilecek bir olasılık. Ama bizim bunu şimdiden bilmemiz çok önemli.
Derya Hocam şimdi burada bir virgül koyalım.
Çünkü buna göre bir hazırlık yapabiliriz.
Burada bir virgül koyalım, adım adım gidelim. Şimdi benim anladığım aşıdan kaçan bir mutasyon yok. Bu konuda netiz. Ama üretilen antikorların bir kısmından ya da bir bölümünden kaçabilen bir mutasyon halihazırda mevcut. Doğru mu anladık hocam?
E, potansiyeli mevcut. Yani, e, bu dediğim gibi evet, potansiyeli mevcut.
Potansiyeli mevcut. Peki. Peki değerli hocam. Kaldığınız yerden devam etmenizi rica edeyim. Başka neler öğrendik bu araştırmadan?
Evet. Yani bu araştırma neden yapıldı? Bir kere onu sormak lazım.
Hı hı. Tabii ki.
E, madem ki böyle bir mutasyon şu anda görülmedi, niye bilim insanları bu, e, potansiyeli araştırıyorlar?
Hı hı.
Çünkü, e, siz o zaman diyorsunuz ki, aa, demek ki şöyle bir mutasyon eğer virüs uğrarsa, e, bu kesin değil ama olabilir.
Hı hı.
O zaman bizim buna karşı nasıl bir savunma stratejisi geliştirmemiz lazım? Yani örneğin aşıları nasıl güncellememiz gerekiyor? E, bu, e, m R N A aşıları örneğin, e, bu, e, başak proteinin bir kodunu gönderiyor, bir programını gönderiyor.
Hı hı.
O zaman, e, bu mutasyona yönelik başka bir program hazırlanabilir ve bu aşı da güncellenmiş olur.
Hı hı.
E, aslında bu, e, ben aşılardan çok, e, tedavileri de etkileyeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
E, çünkü şu anda var olan antikor tedavileri de yine aynı yerlere bağlandığı için o zaman, e, e, şirketler diyebilir ki biz bu mutasyon olacakmış gibi de yeni bir antikor sentezleyelim, hazır olalım. Eğer böyle bir, e, durum olursa o zaman bunu, e, e, klinikte uygulamış oluruz. E, çalışmanın, e, özeti, e, bu şekilde. Yani önceden, e, olabilecek olasılıklara karşı hazırlık olmak için, e, bak-, bakılmış oldu.
Hazır olun. Peki ihtimal dahilinde aşıyı da etkisiz hale getirebilecek, yani bilim bize şunu söyleyebiliyor mu hocam? Böyle bir ihtimal var. İhtimal odur ki mutasyon geçire geçire o mutasyon aşının tüm etkilerini e, geçersiz kılabilir, tamamen kaçabilir. Bilimsel olarak yüzde vermeniz de şart değil ama böyle bir ihtimal var mı? Bilim bize bunu söylüyor mu?
Evet, böyle bir ihtimal var. Yani bunu diğer virüslerden de görüyoruz. Bildiğiniz gibi örneğin, e, grip virüsü, influenza her yıl kendini değiştiriyor. E, bunun da amacı sadece aşılardan kaçmak için değil, vücudumuzun kendi, e, geliştirdiği bir bağışıklık da var. E, belli bir süre sonra, e, virüse bir baskı oluyor. Şu anda virüs, e, koronavirüsü çok rahat. Yani istediği herkesi enfekte edebiliyor ya da nüfusun yüzde doksanını hala enfekte edebiliyor. Ama aşılar olduktan sonra belli bir toplumsal sürü bağışıklığı demeyelim, toplumsal bağışıklığa ulaştıktan sonra virüs zorlanmaya başlayacak. Ee, bir dakika ya ben, e, giriyorum ama, e, başkasına, e, enfekte edemiyorum veya bu kişiyi de üreyemiyorum, e, demeye başladığı zaman bu tip, e, mutasyonların seçilme olasılıkları artacak.
Hı hı.
Şu an için öyle bir, e, baskısı olmadığı için böyle bir, e, ihtiyacı duymuyor anlaşılan. E, böyle bir olasılık var ama, e, e, bence, e, çok büyük bir olasılık değil. Yani, e, küçük bir olasılık. Bu virüs için, e, söylüyorum. Başka virüsler için belki daha büyük bir olasılık olabilir.
Daha önce sormuştum ama ilk kez izleyen e, vatandaşlarımız olabilir. Soruyu bir de tersten sorayım. Benzer bir mutasyon ihtimali tamamen bu virüsün etkisizleşmesi ya da mevsimsel bir gribe dönmesi anlamında da olabilir mi?
Olabilir. Ee, yani e, virüslerin özelliği, özellikle bu R N A virüsü dediğimiz virüslerin özelliği çok e, inanılmaz derecede hızlı mutasyona uğramaları. Aslında bu virüs şu ana kadar yüzlerce, belki binlerce mutasyona uğradı. Ama bunların e, hemen hemen hepsi e, çok önemli mutasyonlar değil. Virüsün fonksiyonunu değiştirmiyor. E, düşünün yani bir kişinin içinde trilyonlarca defa bu virüs e, üreyebiliyor. E, ve her seferinde de ufak bir iki mutasyon oluyor. Bu bakımdan bu potansiyelleri çok e, yüksek. E, bu da tabii e, en korkutucu tarafı. E, yani virüs mesela şöyle bir duruma geçebilir. E, kilidini değiştirir. E, der ki ben bu A C ikiye artık bağlanamıyorum. Bağışıklık buna izin vermiyor. E, o zaman belki birazcık değişiklik yaparak e, şu başka reseptörü, başka kilidi kullanabilirim diyebilir. O zaman e, oldukça e, büyük bir sıkıntı olabilir. Yani virüsün daha e, ölümcül olmasına bile sebebiyet verebilir. Ya bunlar dediğim gibi insanlar korkmasınlar, bunlar şu anda e, olasılıklar dahilinde olacak anlamına gelmesin.
Merak edilen aşı sorularına geçmek isterim değerli hocam. Bir ülkenin nüfusunun kaçta kaçı aşılanmalı meselesi. Şimdi izleyici sorularına baktığımda en çok karşıma çıkan detay. Çünkü Sayın Sağlık Bakanımız dedi ki biz on sekiz yaş altına ilk aşamada aşılama düşünmüyoruz. Basit bir hesapla işte yirmi yirmi üç milyon arası bu on sekiz yaş altını çıkardığınızda geriye de kalan nüfusun yüzde altmışını aldığınızda kırk sekiz milyon ediyor Türkiye'de. Bu hesaplama doğru mudur? Türkiye'de yüzde altmış oranında on sekizi yaş altını dışarıda bırakarak yani kırk sekiz milyon vatandaşı aşıladığımızda bu iş bitti tamam diyebilecek miyiz örneğin?
Şimdi yüzde altmış mı olur, yüzde yetmiş mi olur açıkçası onu bilmiyoruz. Bence bu virüs için biraz daha yüksek olacak. Çünkü çok bulaşıcı bir virüs.
Peki.
E, belki yüzde yetmiş, belki yüzde yetmiş beş civarında e, yapmak lazım. Fakat bu oran e, bağışıklık oluşmuş veya korunan kişiler anlamına geliyor. Şimdi bu da tamamen e, aşının koruyuculuk oranına bağlı. Eğer siz BioNTech veya Moderna'nın yüzde doksan beş koruyucu oranında e, aşıyı kullanırsanız yüzde altmış beşlik altmışa ulaşmak için belki yüzde altmış beşlik bir nüfusu aşılamanız gerekir.
Hı hı.
Ama eğer varsayım X aşısının yüzde altmış koruyuculuğu varsa o zaman yüzde altmış değil yüzde doksan nüfusu aşılayacaksınız ki yüzde altmışı veya altmış beşi bağışıklık veya koruyucu duruma gelsin.
Hı hı.
Yani aşıların ne kadar koruyucu olduğu da burada çok kritik derecede önemli. E, bu bakımdan bence e, yani yüzde yetmiş seksen civarında koruyucu aşılar kullanabilirsek e, bunu daha hızlı gerçekleştirebiliriz. Ama nereden baksanız e, nüfusun e, dediğiniz gibi en az elli milyon insanın e, belki biraz daha fazlasının aşılanması gerekecek.
Nursel Hanım sormuş, yakın sürede kovid on dokuz geçirenlerin işte vücutlarında hala antikorlar var. Buna rağmen aşı olabilecekler mi diye sormuş.
Yakın sürede e, enfekte olanları tavsiye etmiyoruz. Olabilirler tabii e, ama e, o zaten e, aşılanmış gibi oluyorsunuz ve sizi koruyucu oluyor.
Hı hı.
E, bu koruyuculuk ne kadar sürer? Kişiden kişiye değişebiliyor ama en az üç ay. E, bizim ortalamamız en az e, altı ay e, gibi eğer belli bir antikor düzeyiniz varsa.
Hı hı.
E, yani üç ay ile altı ay arasında e, büyük bir ihtimalle korunuyorsunuz zaten. Yani bu şu demek değil, ondan sonra da korunmayacaksınız anlamına gelmez. Daha uzun süreli de e, koruyabilir bu antikorlar veya bağışıklık sistemi. O bakımdan e, aşılar da şu anda çok kısıtlılar e, e, ve e, bu kişiler e, bir süre sonra, belki altı ay sonra e, onlara da yapılmaya başlanır.
Hı hı.
Ama bence öncelik e, şu anda hastalığı geçirmemiş e, kişiler, e, belli bir yaş üzerinde olanlar, kronik hastalıkları olanlar, sağlık e, personeli, kesinlikle bunlara öncelik e, tanınmalı. E, zaten o süre içinde aradan bir süre geçecek. Belki altı ay e, geçirdikten sonra e, tekrar aşılanma da söz konusu olabilir tabii ki.
E, yapılan, e, yapılacak aşılarla ilgili altı ila sekiz ay arası koruyucu olduğu söyleniyor. Biz Çin aşısı ile ilgili böyle makaleler, böyle yazılar okuduk değerli hocam. Şimdi Çin aşısı örneğin inaktif olarak tarif edilen bir aşı. Sağlık Bakanımız da bu yüzden özellikle tercih edildiğini söyledi. Birkaç vatandaşımız hastalığı geçirirken ağırlaşan yakınları olabileceği endişesiyle de bunu soruyorlar, anlayabiliyorum. Hastanede tedavi altındalar ve aşı geldi ülkemize. O insanlar yoğun bakımda veya serviste fark etmeksizin hali hazırda korona tedavisi görürken aşı olabilecekler mi? Örneğin Çin aşısı zaten ölü virüs enjekte etmiyor mu mesela? O hastalığı tedavi edilen kişilere bir katkısı olacak mı? Bunu merak ediyoruz.
Evet, o kişilere hiçbir katkısı olmaz. Yani çünkü e, zaten o kişilerin vücudunda e, inanılmaz derecede bu antikorlar, bağışıklık sistemi, savunma, yani büyük bir savaş var ve sizin e, ordunuz yetişmiş durumda. Aşılardan çok daha iyi noktada, belki e, özellikle yoğun bakımda yatıyorsa bizim de yaptığımız çalışmalarda o kişilerde çok yüksek miktarlarda zaten bağışıklık oluşmuş oluyor.
Hı hı.
Onlara e, aşı yapılmasının hiçbir faydası olmaz maalesef. E, e, ve hatta e, aylar sonrası bile e, bir faydası olmaz. Zaten kendileri e, korunmuş olacaklar.
Peki, o zaman hastanede olanlar aşılama başlayınca bundan yararlanamayacaklar. En azından tedavi sürecinde ve sonrasında antikor ölçümlerine göre. Değerli hocam, hep projeksiyon sorarım size. Son soru da bu olsun. E, aşılamayı bitirdik. Maskeler çıkacak mı örneğin? Bu merak ediliyor. Örneğin yüzde yetmişini nüfusumuzun aşıladık ve buna ilişkin aşı yasağı ortadan kalkacak mı? Ülkeler bu konuda zannediyorum bu konuyu tartışmaya başlamışlardır. Ee, ekonomik gerekçelerle anlaşılan birçok işletme açılacak aşılama yapıldıkça. Ama bu maske kullanımının kalıcı olabileceğine ya da her kış tekrar tedbiren takılabileceğine ilişkin yorumlar okuyorum, yorumlar duyuyorum. E, dost sohbetlerinde de konuşuluyor. Hatta ben şöyle bir ihtimali de çok fazla kullanıyorum. Ee, Çinli turistler daha önceki yıllarda kış aylarında ülkemize geldiklerinde onları maskeli görürdüm.
E, grip salgınından korunmak için gittikleri ülkelerde böylesi önlem alırlardı. Benzer durum şimdi diğer ülkelerin vatandaşları biz dahil oluşacak gibi duruyor. Böyle bir alışkanlık kazanabiliriz gibi duruyor. Hani zararı da yok. Kış aylarında böyle etkiler kalacağını düşünüyor musunuz?
Ee, e, en azından umuyorum öyle olmasını. Çünkü e, gerçekten maskenin ne kadar e, yani bir e, bazen aşı kadar e, koruyucu olduğunu e, görüyoruz. E, ve örneğin e, dünyada şu anda çok e, grip salgını çok düşük düzeylerde. E, bunun da en önemli sebeplerinden birisi çok yo- yoğunlukta maske takılması. E, sizin sorunuza gelince e, yani bunu öngörebilmek için birkaç e, şeyin oluşması lazım, durumun oluşması lazım.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi e, aşıların e, uzun vadeli koruyucu olmaları gerekiyor. Şu anda e, bizim de öngörümüz en az altı ayla bir yıl arasında e, koruyucu olacağı en azından bazı aşıların daha uzun da olabilir. Yani bunu bilmiyoruz açıkçası.
Hı hı.
E, e, bu birinci nokta. İkincisi de baştan konuştuğumuz virüsün mutasyona uğrayıp uğramayacağı. Yani bu aşılardan kaçıp kaçmama olasılığı. Çünkü öyle bir durum olursa siz e, yazın e, her şey rahatlar ama birkaç ay sonra yeni bir virüs daha çıkar e, veyahut da aşıları etkisiz hale getirebilir. E, bu bakımdan e, yani hazırlıklı olmamız lazım. E, ama e, şunu da söyleyebiliriz, e, umuyorum en azından iki bin yirmi bir yazı ortaları gibi şu anki durumdan çok daha e, rahat e, davranmış, davranabileceği e, duruma e, geleceği, geleceğimizi umuyorum. E, bu aşılamalar e, e, programlandığı gibi oluşursa. E, ama maske takmayı e, en azından kış aylarında, sonbaharda e, herkese kesinlikle tavsiye ederim. Özellikle kapalı alanlarda.
Peki. Derya Hocam çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim, iyi çalışmalar.
Sağ olun. Amerika Birleşik Devletleri'ne uzandık efendim. Jackson Laboratuvarı'nın baş araştırmacısı, değerli Türk bilim insanı Profesör Doktor Derya Unutmaz'ın bilgilerine danıştık. İhtimalleri, senaryoları konuştuk. Sizlerden gelen soruları da aktarmaya çalıştık efendim. Aşı meselesinde anlaşılan halihazırda tedavi gören biri bu aşıdan olamayacak. Bu konuda evet bir kurtarıcı rol ama hala mesafeye, maskeye, hijyene bunlara hep dikkat etmek gerekecek. Uzun vadede hayatımızda olmaya devam edecekler. Zaten hijyen hep olmalı. Maske ve mesafenin de belirli bir sürede hayatımızı etkileyeceğini anlıyoruz bu açıklamalardan efendim. Müzik